Yat kalk pirpirik. Pimpirik. Neydi? Pirpir aşı, pirpirim aşı.
Açıkçası ayıklayınca çok daha güzel olmuyor mu? Biraz o kabuğunu ben sevmiyorum.
Evet ama yiyorsun, yani böyle yiyince kabuğu çıkıyor işte.
<laughs> Atıyorsun.
Yat kalk tarhana çorbası. Elazığ'a gittin mi hiç? Have you ever been in Elazığ?
<laughs> Siz bence onu yapmamak için elinizden geleni yapacaksınız ama.
No.
Bir dakika ben şuradan şöyle...
Bu arada bugün ben mutfak benim değilmiş gibi davranıyorum. Farkında mısın?
Evet, kasenin yarısını doldursanız yeter. <laughs> İnşallah.
Yani bunu yapacağıma giderim dolma sararım. Sinem Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
İyiyim ben de. Sizin Saraf'ta hep yöresel yemekler oluyor değil mi?
Evet.
Şey. Peki nasıl oluyor? Mesela ne gün insan tesadüf mü?
Evet.
Yoksa gelenler biliyor mu şu tarihte şu yemek?
Bir sabit menümüz var Armağan Bey. Sabit her gün gelip bulabileceğiniz yemekler var. Bir de bunun yanı sıra değişen günlük yemekler var. Günlük yemekler için tüm Anadolu, doğudan batıya, kuzeyden güneye bir yemek şeyimiz var, reçetelerimiz var, çorbalar, yemekler. Onları da değişik değişik mevsimine göre yapıyoruz. Hangi mevsimse.
Ha, ona göre.
Bugün de size Ege yapacağız. Tam böyle mevsimiyken Şevketi Bostanlar.
Ne yemek yapacağız?
Kuzu etli bir şevketi bostan yapacağız terbiyeli. Bir de baklalı enginarlı bir pilav yapacağız.
Şevketi Bostan Ekim'de olur.
Ama şu anda da hasatı Nisan'da, Nisan ayında filan Urla'da. Ben Nisan Mayıs'ta gittim. Oradan aldık taze. Hatta böyle konserve olarak onları hazırladık. Yapmaya devam ediyoruz.
Ayvalık'ta Ekim'de çıkıyor.
Ama Urla tarafında daha çok böyle Nisan Mayıs. Tabii bölgeden bölgeye biraz değişiyor.
Çok severim ben ayrıca.
İyi, çok güzel.
Tamam, nasıl başlıyoruz?
Nasıl başlayalım? Ben kuzu gerdan eti kullanacağım. Hafif altını açtım. Şimdi böyle yavaş yavaş etimiz burada pişmeye başladı. Diğer tarafta da tencereye ocağı altını açıp Şevketi Bostanımızın soğanını falan kavuralım. Ben sizden biraz yardım isteyeceğim. Baklaları ayıklarız beraber pilav için.
Tabii ki. Ha, bütün zor işler bana.
<laughs> Onu çekirdek gibi tek tek biraz sizi uğraştıracağım.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Biz ayıklamıyoruz ki.
Ya <laughs> şimdi kimileri ayıklamıyor.
Vallahi.
Ben gittiğim restoranlarda da görüyorum ama açıkçası ayıklayınca çok daha güzel olmuyor mu? Biraz o kabuğunu ben sevmiyorum.
Evet ama yiyorsun, yani böyle yiyince kabuğu çıkıyor işte.
<laughs> Atıyorsun.
Ne gerek var yani? Emek kaybı değil mi?
Muhtemelen. <laughs>
Sen bilmezsin. Erzincan diyecektim. Elazığlı bunu nereden bilsin? Yoktur ki sizin onlardan. Yat kalk pirpirik. Pimpirik. Neydi? Pirpir aşı, pirpirim aşı.
Pirpirim aşı.
Ha? Onu da bilmiyorsun. Bunu nasıl soyuyorsunuz ya tek tek?
Ben şöyle yapıyorum, size bir yardım edeyim bir tane. Minik bir bıçak bulalım. Siz bence onu yapmamak için elinizden geleni yapacaksınız ama. Bir dakika ben şuradan şöyle.
Bu arada bugün ben mutfak benim değilmiş gibi davranıyorum. Farkında mısınız?
Evet. Bakın şöyle minik minik şuradan kenarından hemen
Ha böyle.
bir tanesinden şöyle bir tırnağınızla bir keserseniz. Zaten ben onları bakın hemen bir suya tuttum çıkardım. Daha rahat soyabilin diye sizi düşündüm.
Ama zor iş.
Biraz zor tabii. Ama işte
Yani bunu yapacağıma giderim dolma sararım.
tabii o da var.
Hiç olmazsa dolma yani.
Sizle koruklu dolma da yapalım. Koruk ekşili dolma.
Hı?
Şimdi koruklar gelmeye başladı ya, çok güzel oluyor.
Evet.
Koruk ekşili.
Ayvalık'ta bamya koyuyorlar. Çok güzel oluyor.
Değil mi? Ya koruk bence her şeye çok yakışıyor. Turşusunu yediniz mi hiç koruk turşusu?
Evet.
Çok iyi.
Koruk suyu, karadut suyu.
Koruk suyu, aynen. Evet. Şimdi şunları minik minik böyle hemen. Zaten böyle kasenin yarısını doldursanız yeter. <laughs> İnşallah. Ben burada soğanlarımı koyacağım. Arpacık soğan kullanacağım ben. Biraz bakalım beğenecek misiniz?
Bunu da mı zeytinyağında kavurdunuz?
Ona biraz evet zeytinyağı koydum. Bunu da biraz zeytinyağı koyuyorum. Daha sonra tereyağı ekleyeceğim. Tereyağını ama ben sonlara doğru ekliyorum ki biraz daha aromasını versin diye. Ben pilavlara da sonradan ekliyorum.
Son yılların modası. Hem tereyağı hem zeytinyağı.
Evet.
Niye belli değil. Biliyor musun niye olduğunu? Nereden bileceksin? İsmini sorsan bilmiyorsun. Elazığlısın, pirpirimaşı bile bilmiyorsun. Yazık. Ama sen de insansın. Hiç çocukken yemedin mi be pirpirimaşı? Semizotu biliyor musun? Evet. Semizotunun Elazığlı ismi pirpirim. Ama sor nerelisin? Elazığlıyım.
Şeyde de Malatya'da da pirpirim diyorlar. Antep'te de pirpirim hep pirpirimdir orada bilmezler semizotunu.
Evet.
Biz İstanbul'da öyle biliyoruz.
Semizotu deyince bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Elazığ'a gittin mi hiç? Have you ever been in Elazığ? No. Olsun. Ama söyleyeyim neresi? Elazığlı. Ne kadar soğan koydunuz buna?
Ben göz kararı şöyle bir kase, evet yarım kilodan biraz daha fazla hatta.
Yarım kilo kadar.
Çünkü arpacık soğan özellikle çok yakışıyor. Zaten birazcık kuzu eti, ben kuzu gerdan eti kullanıyorum bunda. Özellikle böyle tencere yemeklerinde kuzu gerdan daha yağlı olduğu için kemiğini aldım.
Pirpirime takıldım ben.
Değil mi? Pirpirim bugünün şeyi.
Ha?
Pirpirim bugünün konusu.
Ama insan Elazığlı olup da nasıl pirpirim bilmez? Ha?
Acaba yapmıyor mu?
Asimile olmuşsun. İtalyansın.
Şimdi birkaç diş de sarımsak atıyorum şöyle soğana. Birazdan etleri de atacağım. Burada pişmeye devam etsin. Etleri zaten biraz mühürlediğimiz için yumuşadı. Şimdi atıyorum soğanla beraber burada devam edeceğim.
Kavurmaya.
Kendi yağı da var. Evet, bu yağı da direkt aynen burada devam ediyorum.
Gerdan eti en pahalı et mi?
Yok, kuzuda diğerlerine göre tabii ki daha mantıklı bir seviyede. But eti falan daha pahalı tabii.
Öyle mi? Niyeyse gerdan deyince pahalı bir şeymiş gibi geldi bana.
Esasında gerdanın bence çok değeri bilinmiyor biliyor musunuz Armağan Bey? Özellikle bu tarz yemeklerde gerdan eti çok daha lezzetli oluyor.
Ha.
Tabii diğer etler çünkü daha kuru ve yavan oluyor. Tabii döş şimdi tabii lahmacunda kebapta güzel. Ama tencere yemeklerinde gerdan eti baksanıza böyle sulu sulu kavurunca da çünkü kuzu eti kendini çeker ya, bu çekmiyor.
Aa, sen gerdan alacağım ben de artık.
Ben şu alın alın tencere yemeklerinizi mutlaka onunla deneyin. Ben hemen süzeyim.
Kıyması da oluyor mu?
Çektirebilirsiniz tabii. Karışık çektirin kasapta. Gerdan eti de isteyin. Ben bunu süzüp hemen geliyorum.
Ya orada boş boş dikileceğine gel soy.
Bütün işi size yaptırıyoruz değil mi? Bir de izliyorlar Armağan Bey.
O zaten bir işe yaramıyor ki.
Aman.
Yorulan burada.
Atsanıza bunu.
Burada da yavaş yavaş pilavımız için hazırlanmaya başlayalım.
Bak sana Elazığ'a git de ben size bir linç ettireyim. Hiç.
Şimdi baharatlarını da atayım biraz.
Bu deli işi. Şu. Çok gereksiz.
Ama bayağı güzel yapıyorsunuz bence.
Ben?
Gayet yakıştı elinize.
Harika. Böyle alıyorsun. Ha, yersin.
Ben biraz size şey vereyim de.
Bak çıkıyor. Zaten çıkıyor. Atarmışım ben bunu.
<laughs> Bir yandan da pilava başlayayım ben yan tarafta.
Şimdi
Pilav için dereotu, evet bahar pilavı yapacağız.
bahar pilavı mı o?
Sizin baklalarınızla, enginarla. Bir tane şöyle bir soğan doğrayayım altına. Sonra pirincimizi ıslattık.
Ben şimdi soğan doğramayayım diye.
Onu
Ay ne kadar kolaymış bu. <laughs> Soğan doğramak daha zor. Ne bu mu? Ay onun eline bile yakışmaz o.
biz Armağan Bey içli köfte yapıyoruz restoranda. Günde 30 kilo böyle beyaz soğanı ayrı, zeytinyağları için kırmızı soğanı ayrı böyle ince ince hem önce temizliyoruz sonra doğruyoruz. Düşünün günde sadece 30 kilo zeytinyağlı için, 30 kilo içli köfte için günde böyle yaklaşık 100 kiloya yakın soğan operasyonu oluyor tabii.
30 kilo. Ev kadınları duyun.
<laughs> Ya bir de iki tane yapınca zor derler değil mi?
Siz evde iki tane soğanı doğramaya üşeniyorsunuz. Hazır soğan alıyorsunuz.
Değil mi? Vallahi billahi.
Doğranmış. Ha? Bak 30 kilo doğruyormuş.
Sen İtalyansın, sen makarnayı iyi yaparsın.
Neredeyse.
Siz ne seviyorsunuz pişirmeyi en çok? Siz Ayvalık galiba biraz hep değil mi?
Evet.
Otlar böyle yeşil.
Ayvalık'ta yemek yapmak çok kolay.
Evet ya gerçekten inan o değil mi?
Haşla otu, üstüne bol zeytinyağı, bol sarımsak, limon, bitti.
Aynen.
Akşam yemeği.
Ya ben o tarafa gidince o pazarları, çarşıyı gezince o kadar iyi ki bütün ürünler. Yani orada kötü bir şey.
İyi ama eskiden ot yiyorduk, ucuzdu. Şimdi ot bile pahalı.
Tabii ya.
Çok acayip. Ot bile pahalı.
Her şey, her şey, her şey Armağan Bey o konuda maalesef.
İtalya'da da pahalı, enflasyon var mı?
Enflasyon %5.
İtalya'da.
Evet.
Aa, hadi bakalım.
Bilerek daha şimdi de bunu yapıp hemen yakmaya başlayacağım. Şimdi enginarları da çok böyle bölmeyeceğim. Böyle bir dörde böleceğim sadece.
Onu bahar pilavına mı koyacağız?
Evet, hem bakla hem enginar koyacağız. Böyle dereotu taze soğanla böyle yeşil böyle güzel bir pilav yapacağız.
Çok severim bahar pilavını.
Ben de.
Sen biliyor musun? Bahar pilavı. Yalancı.
Yapmıştık sanki burada.
Hayır yapmadım.
O değil miydi ya?
Niye yaptığımız yemeği bir daha yapalım? Gerzek miyiz biz? Yapmadım.
Bu nasıl çekiyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Çektiğini bile bilmiyor.
Geldi ya.
Ben en çok arpa şehriye pilavı yapmayı seviyorum Sinem Hanım.
Aa, ben de. Biz Ankara tava yapıyorum. Onun altına böyle arpa şehriye pilavı. Bol sebze, şey, al biber, köy biber. Yani onları da koyalım değil mi?
Yok, ben bir tek havuç.
Aa, sırf havuçla. Aa, o da güzel olur. O da evet, bence de.
Rendeliyorum havucu. Kavuruyorum. Bol kuru soğan.
Çok iyi.
Bol dereotu.
Bol dereotu, bol karabiber.
Dereotu da çok yakışır ama dereotu değil mi? Bence her şeye çok yakışıyor.
Evet.
Ve taze soğan. Şunu da şöyle hemen böyle bölüyorum.
Onları dörde bölüyorum.
Çok, evet, dörde böleceğim. Ben böyle yerken de şu anda ben 3 tane koydum.
2 tane enginar mı? 3.
Evet. Biraz fazla yapıyorum. Ekip kalabalık.
Aman onlar yemese de olur.
Yediriyor muyuz bilmiyorum konsepte. Herkes yiyecek mi yemeyecek mi siz?
Herkes yiyor except one.
Siz karar verin. <laughs> Vallahi işim zor. Bakın burada mis gibi. Rengi de görüyor musunuz? Bak hiç şey olmuyor. Siyah olmuyor ette.
Evet.
Kendi yağıyla bakın böyle pişiyor. Böyle kendi kendine biraz daha pişsin.
O soğanları öyle atmak iyi fikirmiş.
Evet, gerçekten yerken de çok güzel oluyor.
Arpacık soğanın mevsimi ne zaman?
O sürekli oluyor artık onlar. Yani tabii tabii eskisi gibi değil.
Ha.
Bazen böyle kırmızısı oluyor, bazen beyazı ama ben bu tarz tencere yemeklerinde hep arpacık soğan kullanıyorum. Çünkü yerken de daha keyifli oluyor. Böyle tabağa bir tane geliyor böyle. Diğer türlü eriyip gidiyor soğan. Şimdi burada tabii ki onu kullanamayız ama bu tarz yemeklerde çok yakışıyor. Bir de lezzeti de daha güzel.
İyi fikir. Doğramak da yok. Tam Ayvalık kadınına göre tembel işi.
<laughs> Ben biraz yağı fazla kullanırım ama kızmazsınız değil mi?
Yok ayol, niye kızalım?
<laughs>
Ayvalık biz var Allah'a şükür.
Yağ.
Oho. Ha? Yani yine mi zam geldi? Ne çok zam geliyor. Vallahi her şey. Ama enflasyon yok, hayat pahalı.
<laughs> Zam demeyin.
Litresi. Gerçek.
O kadar oldu mu? Ben bile kaçırmışım vallahi.
Üzgünüm artık Ayvalık'tan zeytinyağı isteyenlere getiremiyoruz. Satış yapacağız.
Bence de artık değil mi? Şöyle taze soğanları da şöyle biraz yine biraz iri, evet.
Büyük, iri.
Böyle küçük küçük değil de pilavın içine böyle biraz görelim rengini.
İri iri.
Evet, biraz iri iri. Yerken de böyle eriyip kaybolmasın. Hem daha güzel lezzet verecek, hem görünüşü hem tadı. Böyle bütün her tarafını kullanacağız.
Bir teneke yağ 300, 600, 750 lira. 1000 lira yani. Vay anam.
Gerçekten nasıl yapacağız, nasıl yapacağız?
700 liraya 3 tane alıyor. 750 liraya.
Vay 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 vay. Asgari ücretin 1/4 bir teneke 5 litrelik yağ alıyor yani.
Vallahi şu pirinci süzeyim.
Vay be. İlk Ayvalık'a gittiğimizde 5 litre zeytinyağını 125 liraya alıyorduk. İlk 6 sene önce. 5 sene önce. 5 litre yağ 125 liraydı.
Ben dereotunu da hemen şurada biraz kıyayım. Bir arada siz lafa tuttuk. <laughs> Bayağı bir bakla temizledim.
Bayağı bakla ayıkladım. Kim attı bunu bunun içine? Sen.
Şöyle bir demet de koyarız içine.
Ne çirkinlik, Allah affetsin.
<laughs>
İki tane sevgilisi varmış ama.
Odaya... Kaç?
İki.
Oo. Hem de iki. Bu hayat şartlarında değil mi?
Bir esmer bir sarışın.
Bir tanesi bile yani.
Ha?
Armağan Bey bir esmer bir sarışın dedi. Yalancısıyım.
Bunu.
Evet.
Bazıları çirkin seviyor, yapacak bir şey yok. Odaya girse önce burnu girer, 5 dakika sonra kendi girer. Tanıdığım güzel estetik doktorları var. Deniz Akkaya arkadaşım. Şimdi
Pirinci atıyorum. Pirinci biraz beklettim suda, yıkadım.
kavuruyoruz.
Evet, biraz kavuracağız.
Ama ıslattınız mı önceden?
Evet ıslattım. Şöyle bir 40 dakika falan ıslattım. Yıkadım güzelce. Birazcık kavuruyorum. Zaten çok yumuşak olduğu için enginarlar, baklalar. En son onları koyup suyunu vereceğiz.
O kadar.
Kapatacağız. Evet onları hiç böyle kavurmayacağız bile.
Şeker?
Şeker çok az koyuyorum ama siz seviyor musunuz bilmiyorum.
Vallahi ben severim şeker yemekte.
Yani ben zeytinyağlılara da koyarım değil mi? Biraz böyle şey gibi karşılar ama çok yakışıyor bence. Ayrı bir lezzet katıyor.
Egeliler koymuyorlar ama bence güzel olmuyor.
Minik.
Şekersiz zeytinyağlı hiç güzel olmuyor.
Evet, bence de oluyor.
Mesela ben...
Onun ayrı bir şeyi var ya. Değil mi? Lezzeti katıyor.
Evet, ben mesela fasulyeyi bile hafif şekerli seviyorum yani.
Tabii. Ya benim annem de hep öyle yapardı. Ben mutfakta da öyle alışığım ve bütün zeytinyağları böyle birazcık bir şeker atıyorum. Gerçekten de çok daha güzel oluyor. Ama Ege bilmiyor dediğiniz gibi.
E şimdi Osmanlı mutfağında zaten konuluyor değil mi?
Çok az. Tabii, tabii, tabii.
Bülent Hanım bir barbunya yer, bildiğin reçel.
Tabii ki.
Evet.
O kadar.
Reçel yoksa yemez.
Aa, o kadar.
Reçel gibi yer.
Ama işte o da eski İstanbul mutfağından alışıklığı şey öyle.
Eski İstanbul mutfağı zaten hep o kuru meyveler filan hep aslında şekerli.
Meyvelerle. Tabii tabii. Aynen.
Herhalde zamanında enerji versin diye.
<laughs> Bir olabilir.
Değil mi?
Bir de şeker geç girmiş ya tabii ki mutfağa reçetelere. Bence onun da etkisi var. Böyle gördüğünüz hani bu mutancana, zirva gibi bütün o eski tencere yemeklerinde işte ballı mahmudiye falan. Meyveden alıyormuş zaten şekeri. Kuru meyveler işte o kurutulup meyvelerin yemekle birleşmesi, kuzu etli yemeklerde.
Soğuk coğrafyalarda hep şekerli yemek olur ya.
Evet evet. Bence işte o enerjiden dolayı.
Tatlı. Enerjiden. Üşümesin diye. Sen de şekerli yakışları. Evde parasızlıktan odun kömür yok.
Doğalgazı kestiler.
Ha?
Doğalgazı ne yapalım?
Kestiler mi? Ay.
Sonunda.
E hani nasıl İtalyansın sen? Zengin değil misin? 6 ay buradayım, 6 ay oradayım.
Ha.
Yazın burada herhalde.
İtalya'da ne iş yapıyorsun?
Birazdan pişer.
Boş gezenin boş kalfası.
Kameramanlık.
İtalya'da. Bu kadrajlarla. <laughs>
Biraz taze soğan da şevketi bostanın üzerinde böyle soteleyeceğim ben. En son yoğurtla bağlayacağız ya.
Nasıl? Hı?
Bağladıktan sonra şöyle çok az pişmiş taze soğan koyacağım. Bakın nasıl yakışacak.
Onun içine de koydunuz değil mi?
Ona da koyacağım. Aha. Biraz daha pilavı, pirincini kavurayım. Sonra atmaya başlıyorum. Şevketibostan olmaya başladı yavaş yavaş.
Sen yemeyeceksin soğan içinde.
Birazdan bağlayacağız.
Ama bütün ayıklayabilirim.
Nasıl? Hayır.
Ya
Pilav.
Pilavda da mı soğan var?
Evet.
biraz koydum. Yazık. Ya ben sonra sonra tanıdım beyefendi gibi insanları, kavrulmuş soğan yemeyen. Ya ne kadar zor bir hayat.
Evet.
Ya çok zor.
Bir de Türk yemeği, Türk mutfağında çok zor yani.
Evet. Ya anneniz ne yapıyordu ki siz küçükken nasıl? Ama bence şöyle bir şey oluyor.
Şefim boşanmış.
Küçük. Ha.
Soğan yüzünden.
<laughs> Soğan yüzünden. Bence şöyle bir şey oluyor. Bu yediğimiz yemeklerin işte bizde iz bırakmış, işte kimi ne bileyim soğan yemez, kimi salça, eti böyle. Benim bir arkadaşım var, eti parça yiyor, kıyma gibi yemiyor mesela. Karnıyarık yemiyor, parça etli yemek yiyor. Yani bu herhalde yerken böyle bir travma, bir şey yaşanıyor o anda. O duygusal şeyi siz daha iyi bilirsiniz. <laughs> Bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum.
Ondan sonra kalıyor.
Bence çocukken edinilen bir alışkanlık o.
Ya çok mu yedi acaba, ya da o da olabilir.
Mesela çocukken bu şımarıklık yapmıştır. Annesi yemek yesin diye soğanları ayıklamıştır filan, öyledir yani.
Zorla yedirmiştir. Ha, ya da belki de zorla yedirmiştir. Böyle bütün soğan da mı yemiyorsunuz? Hem küçük hem büyük. Hiç soğan.
Pişmiş hiç. Çiğ yiyorum.
Çiğ yiyorsunuz işte, bakın o da enteresan bir şey.
Tabii tabii. Çiğ soğan yiyorum.
Mesela çiğ soğan daha zordur yemesi esasında, o tat daha şeydir.
Ne? Kavanozu alalım. Onun kadrajı mı bozuluyor? Ay.
Ben şimdi yavaş yavaş artık güzel kavruluyor. Şimdi pirincin artık tuzunu atayım. Şimdi yavaş yavaş sebzelerimizi atalım. Tuz attım. Bir çevirelim. En son tereyağı atacağım.
Kahvaltı yapmadım.
Çok az.
Kahvaltıda bahar pilavı yiyeceğim.
Vallahi ne güzel.
Pahalıdır bu, siz yapamazsınız. İç bakla pahalı, enginar pahalı.
8 lira kilosu, 8 lira tanesi enginar.
Tanesi. Ha.
Geçen sene 2-3 liraya alıyorduk biliyor musunuz Urla'dan? Tartışıyorduk. İnşallah seneye güzel ürün bulabiliriz. Şimdi bu sene tam şu anda Ekim zamanı, tam böyle bu enflasyon, bu benzin fiyatları, bakalım. Seneye ne yapacağız? Çok zorlaştı ürün tabii.
Seneye daha da pahalı olacak bu durumda.
Şey filmlerde hani hep Amerikan filmlerde böyle kaoslarda olur ya, böyle ürün ararlar işte, böyle bir şey ortamlar. Ürün çok değerlendi.
Kıtlık olacak diyorlar ya.
Değil mi? İşte onu söylüyorlar maalesef. Denizler öyle.
Sen İtalya'ya gidersin artık, kıtlık olursun. Etna Dağı'nın eteklerine yerleş.
Ben böyle patlar.
Patla diye, patlat diye, patlasın diye oraya yolluyoruz seni zaten.
Garanti. Rize'yi sevdiniz mi oraları?
Bak mesela ben seviyorum.
Ayder falan. Güzel değil mi? Ayder'in coğrafya çok güzel.
Ayder güzel değil.
Sevmediniz mi?
Ayder güzel değil. Orası yayla gibi değil.
Evet. Bir tek şey gibi.
Bayağı TOKİ girmiş ayol. Yaylada TOKİ var.
Yani o yapılan şeyler değil mi?
Evet, çok acayip.
Evet.
Yaylada TOKİ mi olur?
Ben şimdi şunu da atıyorum artık. Enginarları da atıyorum. Ben pirinç yeterince kavruldu.
Potuğu sevdim. Potuk güzeldi.
Aa, değil mi? Potuk.
Evet.
Bu sene bir daha gideceğim.
Geçen sene Macar'da gitmiştim, orası da güzeldi.
Hmm. Şeye de güzel diyorlar. Şimdi havaalanında yapıldı ya. Orada da ayrı Artvin.
Rize.
Artvin'de de kendi içinde güzel bir coğrafya ve güzel bir mutfağı varmış. Artvin'e de gitmek istiyorum.
Şavşat'a gittim.
Değil mi?
Şavşat güzel.
Artık alabilirim. Çok teşekkür ederim. Bu kalanları da zeytinyağlı yaparsınız. Siz <laughs> ne zaman ister?
İster misin?
Ya da öyle
Annene götür, pişirsin. Hı?
Bir tane deneyeceğim.
Bakın direkt yiyeyim böyle bir.
Nasıl hiç yemedin? Hiç bakla yemedin mi? Ya ne seviyorsun? Ya siz ne biçim yemek programı ekibisiniz? O soğan yemez, bu bakla bilmez.
Vallahi <laughs> bilmez gerçekten.
Ben her şeyi yerim abi.
Ben de. Bir tek sevmediğim yemek var hayatta. Bir tane.
Ne?
Kıymalı pırasa.
Ha. Zeytinyağlısı güzel oluyor ama değil mi?
Zeytinyağlı severim ama anneannem yapardı ben çocukken. Hiç yapmam kıymalı pırasa ama geçenlerde bu kış bir arkadaşıma gittim. Üstüne limon falan dökünce kötü olmadı.
Evet.
Yani ama sevmem.
Zeytinyağlısı çok daha güzel. Tabii de kıymalısı da benim annem de yapardı rahmetli. Ben pırasayı şeyde de çok kullanıyorum Armağan Bey. Kışın işte böyle bu mesela pilavların altında çorbalarda soğan yerine o lezzeti güzel veriyor. Salatalarda deneyin böyle ince ince güzelken zamanında.
Omlette de güzel oluyor pırasa.
Aynen.
İnce ince doğrayınca.
Şimdi ben dereotunun bir kısmını içine koydum, bir kısmını da üzerine. Çünkü biraz hem pişirip biraz da böyle çiğden koyunca tat daha da böyle güzel oluyor bence. O yüzden birazını da üzeri için ayırıyorum.
Bu et ne alemde?
O eti artık bağlarız bence yavaş yavaş. Şunun suyunu verelim. Sonra oraya geçelim. Ben biraz su verdim ona. Bayağı bir pişti. Sonra onu yoğurt terbiyesiyle bağlayacağız. Terbiye sever misiniz? Kullanır mısınız?
Çok.
Ben de. Çok çorbalarda, değil mi?
Terbiyeli yemek severim. Sen terbiye ne biliyor musun? Hayır, yemekte terbiye nasıl yapılır? Biliyor musun? Nasıl? Nasıl?
Eti. Allah döktüm.
Bir unla yapılan terbiye var, bir unsuz yapılan terbiye var. Bir yoğurtla yapılan terbiye var, bir yumurtayla yapılan terbiye var.
Evet.
Ama bütün bunları öğrenmen senin için çok zor. Vakit kaybı.
Vakit kaybı.
Hı.
Biraz tereyağı da atalım şimdi.
Evet. Oh.
Böyle kapatayım kapağını. Bu ben de böyle biraz şimdi kısarız.
Şahane. Oh, mis gibi koktu. Sarımsak yok değil mi onun içinde?
Bir diş attım.
Değil mi?
Ona da attım. Ben böyle çaktırmadan soğanlı sarımsağı attım hepsine. Ama daha güzel oluyor ya, değil mi? Soğan sarımsak da.
Kuru soğan, taze soğan, sarımsak bir diş, dereotu.
Evet. Evet. Dereotu attık. Bir de işte enginar, bakla. Elimizde ne var soğanda.
Bakları da attık, enginarı da attık.
O hazır artık. Şimdi şey yaparız. Şevketi bostanı yavaş yavaş bağlayalım.
Bu çıt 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 ses bu kenafir gözlü yüzünden oldu.
Nazara geldik.
Nazara geldik.
Armağan Bey, etimiz pişti. Soğanlarımız da gördüğünüz gibi yumuşadı. Şimdi şevketi bostanları şöyle atıyorum. Zaten onlar da yumuşacık. Hiç fazla pişirmeyeceğiz artık. Şöyle bir çevireceğim. Onları daha fazla bozmadan. Sonra şuradan.
Ay yaşasın. Şevketi bostan yiyeceğiz.
Vallahi.
Ay. Bir şey oldu mu? Işığa sana değil. <laughs>
Şöyle bir kaynasın, terbiyeyle bağlayalım. Ben yumurtalı unlu bir terbiye hazırladım.
Ne var şimdi içinde terbiyenin?
Ben bunun içine 8 kaşık yoğurt kullandım. Süzme yoğurt. Kendim süzüyorum yoğurdumu. Böyle koyu kıvamlı bir yoğurt. Bir tane yumurta sarısı. 2 kaşık un koydum. Ben un kullanıyorum. Sonra iyice çırptım, süzdüm. Böyle bir terbiye. Zaten
Siz ekşi koymuyor musunuz?
biraz tuzlu yoğurt da kullanıyorum ben. Hatay'dan tuzlu yoğurt. Kimisi limon da sıkar. Değil mi? Evet evet, limon.
Ben sıkarım.
Yemeğe limon sıkarız ama. Ben Şevketi Bostan'a ayrıca limon sıkıyorum.
Yani limonlu terbiye daha güzel oluyor.
Terbiyesine değil de. Tabii tabii. Limon yakışıyor çünkü Şevketi Bostan'a. Doğru. Pişince limon da sıkacağız.
Bak bak. Allah belanı vermesin.
<laughs> Problem tavada sizde değil. Yapıştı. Şimdi şöyle hemen böyle bir iki kaşıkla bağlayacağız zaten.
Bir havalar bir havalar. Ne kadar koydunuz?
Bu kadar yeterli. Şöyle bir 3 kaşık falan koydum.
3 kaşık.
Yeterli geldi zaten. Piştikçe de koyulaşacak ya. Armağan Bey şöyle bunu hemen kapatayım. Tamam, o da o kadar pişsin yeter. Hiç pişirmeyeceğiz. Onu direkt üzerine dökerseniz sevinirim. Dökün böyle üstüne. Direkt kapağını kapatacağız.
Taze soğan yiyor musun sen?
O iyi.
Yemesin diye bekledim ama umdum yani.
<laughs> Yemeseydi iyiydi. Ben şimdi direkt kapağını kapatıyorum.
Yemeseydi iyiydi.
Şöyle birazcık dinlensin artık, bu yemeğimiz hazır. Pilavımız pişene kadar bu yemeğimiz dinlensin. Pilavımız da birkaç dakikaya kadar hazır olacak. Suyunu çekmeye başlamış zaten.
Çekmek üzere.
Evet. Birazdan da sunumlarımızı hazırlarız.
Ay. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık valla.
Vallahi. Sen yemezsin bunlardan. Hayır, mümkün değil, veremeyiz. Biz yiyeceğiz.
Kendimize kadar yaptık.
Bir şey, aynen, bir de ya mesela yemeğin kıymetini bilmeyen yemesin bence.
Tadına baksana, merak ettim.
Ha? O da insan değil mi? Fakir bir de.
O da insan. Tabaklarımızı getirelim. Buna koyalım şevketi bostan. Nasıl sizce rengi? Pilavı da buna koyalım.
Şevketibostan çok güzel. Dere kenarlarında olur, ıslak yerlerde.
Biraz o ayıklanırken böyle zor oluyor ayıklanması.
Evet, dikenli.
Dikenli. Kenger de vardır doğuda. Bilir misiniz kengeri de? Bu Diyarbakır tarafında da Mardin'de kenger oluyor. İşte benzer türlerde. O da çok az oluyor. Hani Şevketi Bostan'ın konservesini yapıp tutuyoruz ama kenger hiç bilmiyorum mesela. O dönemsel geliyor. Ona yumurta kırıyorlar. Doğuda çok yumurta kırıyorlar ama öyle şeyler değil mi?
Işkını da kırıyorlar.
Hışkını da kırıyorlar. Ona da.
Işkın da bilmezsin sen. Ha, biliyor musun ışkın?
Ay yazık ya.
Onu da bil.
Bildiğim bir şey söyle de onu soralım.
Ay hakikaten yani.
<laughs> Yazık.
Beyaz pirinci biliyor musun? Beyaz pirinç. Ha?
Bak iyi.
Oy çok güzel gözüküyor. İstanbul'da bulunuyor mu şevketibostan?
Valla zamanı olunca işte ben Nisan ayında falan Urla'dan getiriyorum Nisan Mayıs'ta. Ondan sonra tazeleri kendime konserve yaptırıyorum yine orada.
Yani pardon.
Artık bekleyemeyeceğiz.
Daha fazla bekleyemeyeceğim. Bu böyle devam edemez. Çok güzel.
Tuzu yeterli mi bilmiyorum tabii de.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Ben tuzu biraz az kullanırım o yüzden. Evet, benim yemeklerim biraz böyle sınırdadır.
Ay çok lezzetli. Canın istedi mi? Ha?
Evet.
Ha, sen yeme.
Gösterip vermiyoruz ha.
Hı? Günah değil mi?
Pilavı da şöyle alayım, karıştıracağım şimdi o da olması.
Ne diyor?
Nazarın değer.
Ha? Nazarın da ya.
Nazarın değeri ocak bozuldu.
Ya evet.
<laughs> Vallahi ya. Oğlan ocağı da bozduk.
Çok güzel. Çok beğendim.
Değil mi? Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Sevindim. Beğenmeniz önemli.
Hı.
Tabii biraz daha dinlenirse daha da güzel olur.
Tabii.
Biz şimdi sizi daha fazla bekletmeyelim.
Acelemiz var.
Sizi bekletmemek için.
İzmir'de çok yaparlar bu pilavı.
Değil mi? Evet.
Bahar pilavı.
Ben bayılıyorum Ege. Ege mutfağı. Özellikle tam şimdi zamanı her şey. Kabak çiçeği dolması bu. Dün de kabak çiçeği dolması yaptım restoranda.
Aa, kabak çiçeği dolması. Onu da yapmak ne kadar zor.
Evet ya, o da bayağı oyalıyor değil mi?
Bir de kabak çiçeği Ayvalık'ta satılıyor mesela, gün doğmadan bitiyor.
Tabii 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 toplanıyor.
Kadınlar gidiyor alıyor, gün doğmadan bitiyor.
Mesela onu etli falan da yapıyorlar ama ben Seraf'ta onu zeytinyağlı yapıyorum. Şöyle size.
Bamya da gün doğmadan toplanırmış. O yüzden pahalı bir sebzeymiş. Ve bamya toplamak çok zormuş.
Bamya da bir de minik minik ya bir de tabii.
Gün doğduğu anda toplayamaz mısın? Bitermiş. Bilmiyorum.
Gün doğana kadar toplanırmış bamya.
Kapanıyor onların çiçekleri ondan dolayı.
O yüzden pahalı bir yemekmiş.
Değil mi?
Kapanıyormuş.
Kapanıyor, kapanıyor. Şey de öyle, kabak çiçeği de öyle, bamya da. Bir de bamya düşünsenize tek tek nasıl ipe diziyorlar onları minicik minicik. Çok büyük emek ya gerçekten.
Ayvalık'ta
Ben de bayılırım.
ben de çok severim.
Tazesi, kurusu.
Ayvalık'ta bamya toplamaya gidenler vardı. Ben de oradan öğrendim.
Siz bir gün gelin yaparız. Koruklu falan yapayım size. Beğendiniz mi?
Çok lezzetli. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Kimlere vereceğiz? Siz seçin. <laughs> Bekliyoruz, hepsi bekliyorlar.
Ha?
Ay.
Bir şey soracağım. Niye canı çeksin bak? Hayatında hiç bakla yememiş. Enginar bilmiyor, pirpirim bilmiyor. Neyi çekecek canı yani?
Bilmediğim şey.
Yat kalk tarhana çorbası. Elinize sağlık. İkisi de nefis olmuş.
Afiyet olsun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim davet ettiniz mutfağınıza.
Estağfurullah. Geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben de sizi bekliyorum mutfağıma.
Tamam, Saraf'a geleceğim.
Tamam.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Haftaya yeni bir Yeme De Yanında Yat'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.